Evet, bugün babamla Sarnıç'a geldik. Maalesef yine rüzgarlı bir gün. 30 metre HW97 ile atış yapacağız. Hem böyle bir eğlence atışı olsun istedim. Hedefimizi yerleştirdik. O rüzgarlı hafif duruyor. Hafif devam ediyor. Değişken. Kuş sesleri çok güzel ama değil mi baba?
Yep.
3. Bu 4. Evet. Benim atışlar bitti. Sıra sende.
Ay anam.
Nasıl gitti? Nasıl vurdu?
Bu iyi değildi.
Bu iyi değildi. <laughs> Tamam.
Çünkü bu şeyi unutuyorum ben.
Emniyeti.
Emniyeti sıkıntı oluyor. Heh. Bu iyiydi.
Tamam hadi bir tane kaçak kaçak olsun ya, o kadar da olur.
Ay ya. Yuh.
Emniyet. <laughs> Ha, rüzgar.
Rüzgar, rüzgar.
Ama emniyeti unutmuştum bak.
Emniyeti unuttum. Kötü oldu bu.
Tabii rüzgar çok şiddetlendi.
Rüzgar şiddetlendi.
Yani bakın görün şöyle. Rüzgar bayağı şiddetli.
Bayağı esiyor ya.
<laughs>
Bir duruyor.
Kaç bu?
1, 2, 3. Bu dördüncü olması lazım.
Say deliklerini.
Evet, bu dördüncü.
Daha mı iyi?
En iyisi ikinci attığımda yanılmıyorsam. Come on. Come on delik. Ve emniyet.
Aynen.
Okey.
Nasıl?
Nereye gitti lan bu?
Deliğin içine girmiştir bir tanesi de.
Sanki deliğin içine girdi gibi geliyor bana.
Hadi gel bakalım. İyi atmışsın işte. 5 nerede baba? 5'i nereye attın?
Eksik mi attım ben? O aslında 5. iyi gitmiş olması lazım.
Öyle mi? Belki de eksik attım baba. Olabilir.
Allah Allah Allah. Yo.
Ölç bakalım. En uzaktan en uzağa olanı.
Ne? Nasıl yani? Böyle mi?
En uzaktan en uzağa olan kaç santim?
Şöyle mi?
Evet.
4.
3,5. Evet. 3,5. Senin skorun 3,5. Benimkine bak bakalım en uzaktan en uzağa.
Şu ikisi mi?
Hayır. En uzaktan en uzağa bak bakalım.
Şu mu?
Heh. Aynen. Kaçmış o da?
3.
O da 3. Bak gördün mü? Senle yakınız.
Ya benim 3,5. Bir tane hedefe atmışım ama aferin bana.
Güzel oldu.
Sanki öbürü de buradan girmiş ya. Beşincisi.
Şimdi videoda belli olacak o.
Öyle mi diyorsun?
Aynen, videoda bakacağız.
He.
Tabii tabii. Oradan inceleyeceğiz.
<laughs> Bana gidelim.
VAR'a gideceğiz.
Al.
Şimdi